Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula'da ee, ne yapıyoruz? Hangi videoyu yapacaktım? Ha. Tamam, listemden baktım şu an. Ee, Zula'da sniper nasıl çok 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 muhtiş oynanır onu öğreteceğim arkadaşlar sizlere. Ee, hemen şimdi buradan bir ölüm maçına girelim mesela. Hangisine girelim? Gemiye girelim. Şimdi bakın arkadaşlar, silahlardan tercih edeceğiniz silah kesinlikle Kar doksan sekiz. Kar doksan sekizinizi alacaksınız. Ee, susturucu takmak sizin işiniz. Ama siz susturucu takmanıza gerek yok ya isterseniz. Üst eklenti hiç fark etmez ama ses çıkaran lazerler olmasın. Çünkü rekabetteyken falan ses çıkarması biraz hoş olmuyor. Lazerler kesinlikle destansı olmayacak. Ne olursa olsun kesinlikle destansı olmayacak arkadaşlar. Çıkartma istediğinizi takabilirsiniz. Aksesuar da takabilirsiniz. Çıkartma da istediğiniz, onlar size kalmış. Ee, şimdi bakın çantamızdan bir de bir tabancamızı gösterelim. Ya Glock kullanın ya da M doksan üç R. Bakın Deagle kesinlikle ama kesinlikle kullanmayın. Ya ee, Glock on sekiz ya da M doksan üç R. Ben Glock on sekiz kullanacağım. Ee, Glock on sekizi istediğinizi takabilirsiniz. Ee, desen falan size kalmış. Üst eklenti falan her şey size kalmış. Ee, şimdi bıçaklarımıza geleceğiz şimdi. Bıçaklardan bir karambit satın almam lazım benim. Marketten hemen bir tane alayım ben. Geleceğim hemen. Bir karambit alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben e, karambitimi aldım. Gördüğünüz gibi bir burada ustura var, bir de bir karambit var. Ben bunların size sırrını şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar, geldim. E, bakın e, burada bütün setlerimizi böyle çekeceğiz. Karambit mi ustura mı? O en çok merak edilen soru. Ondan sonra geçeceğiz. Şimdi e, bonus olarak T R P. T R P'yi yüzde yüz kullanacaksınız. İkili bomba da kullanabilirsiniz. Ya e, o sizin rekabette falan e, hangi map'te oynadığınıza bağlı. O yüzden ben şu anlık bir şey demiyorum ama ölüm maçlarında yüzde yüz ikili bomba. Şimdi setlerimizi böyle çektik. İlk başta biz bir üçüncü sette başlayalım. Hemen bir maçımıza girelim. Evet arkadaşlar, şu anda maçımıza giriyoruz. Ee, şimdi oyun ayarlarını size göstereceğim. Oyun ayarlarını bakın çok dikkatli dinleyin.
Rakip takımı yok et.
Şimdi bakın.
Buradan seçenekler, kontrol değil oynanış. Bakın oynanış, bunlar size bağlı. Ama kesinlikle ve kesinlikle ee, nişangahınız böyle falan olmasın ya. Nokta olacak. Rengi yeşil ya fark etmez. Tepki çarpı falan hiç fark etmez. Ee, buradan ses, genel sesi ses kasıyorsanız yüzde yüz yapın. Grafikler falan onları kendiniz ayarlayın. Ee, burada hassasiyet falan var. Onları kendinize göre ayarlayın. Benimki kendime göre ayarlı. Bakın şimdi arkadaşlar. Kar doksan sekizde e, ortadaki nişangahı görüyorsunuz. Karambitte eğim şöyle oluyor bakın. Yukarıya kalkıyor. Gördüğünüz gibi bak hiç mouse'u hareket ettirmiyorum. Karambitte eğim yukarı kalkıyor. Ee, bu e, şeyde falan, rekabette falan çok küçük bir detay. Ama aa, daha ilk kill'i bile alamadım.
Maçı kazandın.
Ama bu şey e, çok küçücük de olsa yine iyi bir detay. Ee, şimdi ben bir tane daha bir maça gireyim de geliyorum ya. Evet arkadaşlar, şu anda geldim. Ee, Nemrut'ta nişancı maçı gireceğim. Bir de bakın e, bu karambit, bu da Ustura'nın eğim farkını göreceksiniz birazdan. Bir maça başlarsa. Dur bir dakika beyler. Videodayım. Küfür yok. Şimdi hemen maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda maçımıza başlıyoruz. E, bıçaklarda karambit değil ustura.
Rakip takımı yok et.
Bakın ustura'nın eğimi hiç hareket etmiyor. Şöyle göstereyim size. Şurada tutayım hatta. Bakın hiç hareket etmiyor. Gram hareket etmiyor. Gördünüz. Arkadaşlar ee, burada, bu Zula'da zoom shot olayları falan var. Onları da size birazdan anlatacağım mesela. Ee, beni dikkatlice dinleyin. Uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Birisi yok mu ya hiç? Arkadaşlar ee, zoom shot yaparken üç bir yapmanızı öneriyorum ama Q Q e, alışanlar da olabilir. Ben mesela ilk başlarda Q Q yapıyordum. Şimdi üç bir alıştım. Bakın zoom shot deniyorum sürekli. Adam oradan çıkarsa o. Şöyle bombamızı atalım. Abo öldük ya. Bir de bir karambitle oynayayım. Bakın arkadaşlar, karambitin aslında e, ben karambitle daha iyi oynuyorum ama bu küçük eğim farkını öğrenince tabi e, hayatımın şokunu geçirdim ben de. Ya e, Bu küçük eğim farkı. Adam şu köşede. Gördüm ben onu. Kanka yalnız burada çıkarsa çok iyi olacak. Şarjörünü değiştir hemen. Arkadaşlar bakın. Zula'da adamın elinde taarruz varsa eğimi biraz uzundan tutacaksınız. Yani nasıl göstereceğim şimdi size. Bakın sniper oynayan bir oyuncu için e, burada tutmak eğimi daha mantıklı. Burada mesela bir sniper var. Buradan çıkacağında böyle yavaş yavaş çıkar. Bakın mesela. Göstereceğim şimdi. Şunlar bir biterse. Buradan çekilelim. Çekil kanka. Şimdi bakın arkadaşlar, tekrardan oraya doğru gideceğim. Şuradan çıkarsa oy. Bakın eğimi kısa tutuyorum. Görüyor musunuz? Bakın. Bakın kısa tuttum ve de aldım. Kanka bir çık, kanka bir çık, kanka bir çık. Ölüyordum ya. Eğer arkadaşlar ee, takımınızda bu gibi beyinsizler olursa ya yüzde doksan yenilirsiniz. Bakın karşımda bir sniper var ve ben seri seri ateş ediyorum. Niye? Çünkü taramalı gibi ateş edeyim ki adam zorda kalsın. Mermim bitecek diye hiç korkmayın arkadaşlar. Bakın sniper geleceği için ben buradan aim'i kısa tutuyorum. Eğer taarruz gelseydi burada tutacaktım, koşarak çıkacağı için. Şimdi ben aim'imi burada tuttum. Oo bak ayağına sıktım. Şuradan çıkarsa ölecek. Çık.
Maçı kazandın.
Yalnız abi hangi ara bitti ya? Bir el daha gireceğim arkadaşlar. Ee, detaylı bir şekilde göstereceğim. Bu arada video günlerim belirlendi. Pazartesi, e, çarşamba, perşembe, cuma. Ekstra cumartesi ya da pazar olabilir. Şimdi şuradan Zula pesimize bir bakalım. Şimdi şuna bir girelim mesela. Ölüm maçı çukur. Şifreli, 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 şifreli. Şuna girelim. Üsküdar. Üsküdar'da taarruz da olabileceği için bunu buraya giriyorum. Arkadaşlar e, bir sonraki videomuz e, Hangisiydi? Zula taarruz taktikleri, Zula oyun ayarları olabilir. İkisinden biri. Ya da Zula Battle Royale bir test yapacağız arkadaşlar. Bütün herkes yaptı. Madem herkes yaptı, biz niye yapmayalım diyorum.
Rakip takımı yok et.
Arkadaşlar e, çekiliş olacak. Kanalımızı takipte kalın. bir iki aya kalmaz çekilişimiz gelecek. Kanka biri var mı? Var. Oo. Ama ben Kar doksan sekizle buraya niye girdim? Kar doksan sekizle oraya girmek çok mantıksız gibi. İşsiz gibi girdim abi. Çıkar mısın? Çıkma. Hemen basayım. Oo, kanka. Niye kaçıyorsun? Arkadaşlar M doksan üç R'de on tane mermi var ama Glock on sekizde on yedi tane mermi var. Siz Glock on sekizi yükseltirseniz yirmi tane falan mermi olacak. Kanka. Öldü.
İki kişi. Üç kişi tam kafadan.
Öldü. Oy, içinde patladı lan o. Kanka onu kim attı? Oha, canım on lan. Kanka ben öleceğim. Bir kelle görürsem.
Kasap.
Oy. Oy. Kanka yalnız geldi de dörde iki. Bakın arkadaşlar, Kar doksan sekizde zoom shot deneyeceksiniz. Ben videoda olduğum için oyun birazcık kasıyor. Ama sıkıntı değil. Şöyle bir bakayım. Oy. Ah. Ama kankam. Ben de karambit olan seti alacağım. Karambit daha iyi.
İntikam.
Bakın. Karambit'te ben aslında eskiden çok oynuyordum.
Maçı kazandın.
Oo. Müthiş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.